Profil kalkanından önce her şey çok daha zordu. İnanın sabah dolmuşa bile binemiyordum. Onlar da çok dolu geliyordu. Profil kalkanını yükledikten sonra dolmuşlar da alır oldu. Her şey çok daha kolaylaştı. İnanın sırada bile yer buluyorum. Hatta tenimde böyle lekeler çıkıyordu güneşten, onlar da geçti.
Açayım mı? Işığı açayım mı biraz?
Si- Sivilcelerim vardı. Onlara bir çözüm bulamıyordum. Profil kalkanıyla yüzüm tertemiz oldu. Cildim ipek gibi.
Abinin yüzü gibi.
Saçlarım yağlanıyordu eskiden. Ama profil kalkanını kullandıktan sonra bildiğiniz gibi değil, parıl parıl parlıyorum. Dolmuşlar onun için duruyor sanırım. Bir de ayak problemim vardı. Ayaklarım eskiden kocamandı.
Koku.
Profil kalkanından sonra küçüldüler. Daha rahat ayakkabı bulabilir oldum. Daha sonra işte profil kalkanı hayatınızı değiştiriyor. Mükemmel bir şey.